Merhaba sevgili dostlar, Shot and Gun kanalına hoş geldiniz. Hadi sen de de hoş geldiniz de.
Neydi?
Shot and Gun kanalına hoş geldiniz.
Şatangan kanal neydi?
Shot and Gun kanalına hoş geldiniz.
Şatangan kanalına kendine hoş kanalına hoş geldiniz.
Kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, herkese iyi geceler diliyorum. Ben şu an akşam vakti çekiyorum bunu. Siz muhtemelen gene akşam saatlerinde izlersiniz bu videoyu. Bugün ev hali oğlumla beraber pijamalı falan böyle evde dinlenirken böyle bir video çekiyoruz sizlere. Dur, şu mikrofonu daha düzgün bir yere koyalım.
Babası da daha iyi bir yere koy.
Evet babacığım, daha düzgün bir yere koymaya çalışıyorum. Evet dostlar, bugün size ufak tefek tüfeklerde yaptığım bir iki değişiklikle ilgili konudan bahsedeceğim.
Baba ben de şunu alayım. Baba bana bak.
Evet babacığım, çok yakışıklı oldun ama ne yapıyorduk? Sessiz oluyorduk. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüfeğim boş. Karşısı güvenli bir doğrultulu. Şöyle tüfeğimin emniyeti şu an kapalı vaziyette. Hani herhangi bir kazaya meyil vermemek adına. Arkadaşlar tüfeklerde şöyle birkaç eklenti var. Ben Ataneo tüfeğimde şöyle göstereyim. Benim en çok severek, beğenerek kullandığım bir tüfek. Gerçekten üzerinde Vector Optics bir çarpı yirmi iki Maverick modeli Red Dot takılı üç M O A. Ben bunu buna taktım, hiç sökmüyorum ve bunu sıfırladım, kullanıyorum. Bu tüfeğin bayağı eski, yıpranmış olmasına rağmen hala sorunsuz, sıkıntısız. Kinetik tüfeklerin en büyük özelliklerinden multicam bir el kundağı ve dipçik var. Tek sıkıntısı şarjör kapasitesi düşük. Hani bunu dört artı bir namlu boyunu, namlu boyuna şuraya dört, altı artı bir veya yedi artı bir olabilir. Bir eklenti yapılsa güzel olur. Eğer imkanım olursa, malzeme ekipman olursa bunu uzatmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bunun üzerine şöyle bir acil durum fişekliği yaptım. Tekli şurada. Daha önce vardı. Şöyle üçem, üçem bantla, şeffaf bantla yapıştırmıştım. Ama bu bantlar ne kadar da o kaydediyor babacığım. Ne kadar da olsa hani belli bir süreden sonra dış etkenlerden etkileniyor. Yandaki fişekliklerim hepsi üçem bantla yapıştırılı. Ha, düşme oluyor mu? Olmuyor ama zamanla hani olmadık bir yerde düşmesini istemem. Bu yüzden de bunu biraz modifiye ettim. Şekil verdim ve üzerine şöyle göstereceğim sizlere. Şu şekilde vidalarla tutturdum ve kesinlikle çıkmayacak şekle geldi. Bana çok soruyorsunuz. Bunu göstermek istedim. Hatta linkini de bırakacağım. Ben arkadaşlar bu tekli fişeklikler şöyle, bu bel fişekliği on iki kalibre arkadaşlar, avcılar için yapılmış, internette satılıyor plastik fişeklik. Bundan alıyorum, arkasını kesiyorum. İstediğim boyda keserek bunu kullanıyorum. Eğer almak isterseniz arkadaşlar çok cüzi bir rakama, hani hepsi burada da falan kargo dahil geliyor eve. Ben bunun linkini size bırakayım. Almak isteyen arkadaşlar oradan temin etsin. Bundan söküp istedikleri gibi kesip, biçip, şekil verip tüfeğinize bu şekilde monte edebilirsiniz. Gerçekten kendi ihtiyacınıza göre kendi ekipmanlarınızı tasarlamak gerçekten insana zevk veriyor arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bana çok soruluyor bu. Bu yüzden hani bunu nasıl yaptığımın videosunu çekme gereği duymadım arkadaşlar. Hani ee, şöyle söyleyeyim. Atölye gibi evde şu an atölye gibi bir yerim yok. Evde boş otururken yaptım. Kıl testereyle istediğim açıyı verdim. Ondan sonra ebatını küçülttüm. Şu alt kısımlarını kestim arkadaşlar. Yıldız, ondan sonra havşa başlı metrik üç somun ve vida kullanarak bunu gayet güzel matkapla yedirerek diş açtım buraya. Bir e, buna e, şey derler, fatura derler. Fatura gibi açtım. Vida içine gömülüyor. Hiçbir şekilde çıkıntı yok. Bunu boyamak istedim ama elimde e, bildiğiniz sprey boyalardan vardı. O da çok etkili olmadı. Oto boyasıyla e, tüfeğimin bazı aksesuarlarını söküp boyayacağım yakın zamanda. Daha kullanılır modüler bir hale gelecek. Şöyle tekrar göstereyim. Tüfeğim boş arkadaşlar. Şöyle yapayım. Yani dediğim gibi e, bu tarz ekipmanları yapmak insanın yani insanın elinde malzemeniz varsa ufak bir matkap, şarjlı matkap veya normal matkapla delerek işte şey yaparak vidaları falan e, elinizde ufak tefek vida, somun bunlar varsa gayet kolay arkadaşlar. Böyle kendinizin yaptığı, dışarıdan bunları herkes soruyor bana. Hani dışarıdan özellikle alınan bir şey değil arkadaşlar. Ben ihtiyacıma uygun şekilde kendi ihtiyaçlarımı kendim belirleyip yapıyorum. Şu yan fişeklikleri de göstereyim arkadaşlar. Bunların da üzerinde vida yerleri var.
Anne, anne Biz de kanala videomuzu çekelim.
Babacığım. Evet, kanala video atıyoruz değil mi babacığım? Bunun da üzerinde yerler var. Ben tüfeğin kasasını delip bunlara diş açıp kılavuzla diş açıp bunları da tüfeğin kasasına sabitleyeceğim arkadaşlar. Piyasada uygun boyda vida, kılavuz bulabilirsiniz. Yani böyle yapmak daha mantıklı. Sökülüp takılabilir. Vida, vida yerlerinin kasaya vida deliği açmanın bir sakıncası yok. Ama dediğim gibi bunu elinizden geliyorsa yapın. Tüfeğinizin kasasına hasar vermeyin. Benim daha önce yapmış olduğum bir iki tane, ee, daha doğrusu Akkar vardı bir tane pompalı. Onun üzerinde diş açmıştım kılavuzla falan. Baya güzel bir yan fişeklik aparatı yerleştirmiştim ona. Çok güzel olmuştu o. İlk onda denemiştik böyle tüfek üzerinde delip şey yapmak için. Yani dediğim gibi ihtiyaçlara göre belirleyip ona göre kendiniz şekil verebilirsiniz. Bu tamamen kişinin kişisel kullanım ve tercihine bağlı bir durum. Uzun zaman oldu sizle böyle sohbet etmeyeli. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz.
Baba ben gidebilir miyim?
Tabii babacığım, görüşürüz.
Peki.
Bizim ufakla, babacığım dikkat et, kameraya dokunma. Dikkat dikkat dikkat. Heh, tamam.
Baba ben de burada bakayım mı?
<laughs> Bak babacığım, düşme ama. Evet arkadaşlar, ufak çocuk olunca her şeye meraklı. Dokun babacığım ekrana. Yavaşça. Ekrana dokun.
Hangi?
Dokun ekrana.
Nereye?
Ha, oraya dokun. Tamam. Açıldı mı?
Açılamadı.
Tamam babacığım. Tamam, bırak açılmadıysa.
Ama, ama açar mısın?
Ekrana dokunabilirsin babacığım. Video çekiyorum ama hadi. Heh, bak açıldı. Tamam. Evet arkadaşlar, neyse. Çocuk olunca maalesef böyle oluyor. Arada giriyor.
Baba.
Tamam babacığım.
Çok güzel.
Tamam babacığım. Teşekkür ederim. <laughs> Gelmek ister misin yanıma?
Yok, ben buradan seni izliyorum.
Tamam. Tamam, sen oradan beni izle.
Ben kendi telefonumu almış bir kameramdan böyle bakıyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar böyle pratik yaptığım şeyleri e, sizlere gösterip hani faydalı olmaya çalışmayı, faydalı olmaya çalışıyorum.
Gelmeyeceğim ya.
Hani siz de ihtiyacınıza ihtiyacınıza göre, babacığım sessiz olur musun biraz?
Baba çok güzel çekiyor.
İhtiyacınıza göre bazı şeyleri kendiniz yapabilirsiniz. Ee, hızlı dolum için bir fişeklik yaptım. Onun da videosunu paylaşacağım. Ee, AliExpress'te falan bayağı pahalı ürünler arkadaşlar. Hani Türkiye'ye getirmeye kalksanız vergiler falan e, bayağı para tutuyor. üç D yazıcınız varsa üç D yazıcı için hazır kalıplar, formatlar var. Onlardan da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi e, kendi <laughs> imkanlarınızla basit şeyler yapabilirsiniz. Onu da e, diğer bir videoda anlatacağım arkadaşlar.
Baba.
Beni efendim babacığım.
Baba. Sabah da bu kol, bu koltuğu getirelim. Bunları da getirelim. Bunu da getirelim. Bunu, bunları da getirelim. Sabah oradan onu alalım.
Tüfeği getirelim. Onu getirelim. Sabah öyle yapalım.
Tamam babacığım, öyle yapalım.
Ben de buradan sana bakayım.
Tamam babacığım. Teş- Tamam babacığım.
Ekrana bir dokunayım bakayım.
Bana müsaade eder misin biraz?
Telefonu bak kamerama attım da sana her güne bak.
Tamam babacığım. Ben devam edebilir miyim?
Tabii.
Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Çocuk bıcır bıcır arkadan. Neyse. Dediğim gibi ben elimden geldiği kadar böyle şeyleri yapıyorum. Kendi ihtiyacıma binaen kendim tasarlayıp hani ee, bir şeyler yapmaya uğraşıyorum. Bu yaptığım şeylerle hani size de gösterip yapmak isteyenler varsa nasıl yapabileceklerini, e, nasıl...
Baba. Baba. Baba.
Efendim babacığım.
Artık kamerayı bir yere mi çeksin?
Hayır babacığım, benim işim bitsin ondan sonra, tamam mı?
Şöyle bir bakalım.
Tamam babacığım, benim işim bitsin ondan sonra, tamam mı?
Baba geri
Tamam. Benim işim bitsin ondan sonra.
baktım.
Arkadaşlar dediğim gibi bunları siz de kendiniz hani uzaklarda aramayın. Benden size fikir olsun. Bu basit bir fişeklik, çok uygun fiyata alıp ve üzerinde otuz tane var. Düşünün yani neler yapabileceğinizi kendi fikirlerinizle, belki benim aklıma gelmeyen şeyleri siz yapıp hani bunları <laughs> Aa, ben de şöyle bir şey yaptım diye gönderirsiniz. Biz de diğer arkadaşlar da bunlardan yararlanır. Yani bilgi paylaştıkça güzeldir. İhtiyaçlara göre hani bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek, hani yoktan var etmiyoruz ama olan bir şeyleri baba tamam, görüşürüz babacığım.
Baba ben içeri gidebilirim. Baba artık ben içeri gideyim.
Hani yoktan var etmiyoruz ama elde olan imkanları en iyi şekilde değerlendirip en faydalı şekilde kullanmak da üretimdir. Dediğim gibi eğer sizin de farklı fikirleriniz olur, önerileriniz olur, videonun altına yorum yaparsın, yapabilirsiniz. Ben video biliyorsunuz yorumları tek tek okuyup cevaplıyorum arkadaşlar. İnşallah bu videoda e, faydalı olmuştur sizler için. Dediğim gibi farklı şeyler yapmak, üretmek gerçekten güzel şeyler. Ben de seviyorum elde imkan olduğu kadar bir şeyler yapmayı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.